Hoş geldiniz. Altılı Masa'da Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı kesinleşiyor denilirken H D P eş başkanı Pervin Buldan dün partisinin Kars Kongresi'nde Cumhurbaşkanlığı seçiminde aday çıkaracağız açıklamasını yaptı. Bunun birkaç anlamı var. Birincisi, seçim kesin olarak ikinci tura kalacak demek. İkinci husus, H D P'nin ikinci turda pazarlık masasına oturacağıdır ki bunu bugünden kendileri söylediler. Üçüncü ayrıntı, böyle bir pazarlığın Tayyip Erdoğan'a yarayacağı, zira H D P ile uzlaşma seçimin P K K mı Türkiye mi referandumuna taşınmasına gerekçe yapılacak ve Türkiye diyen kazanacak. Bu tablonun okuması H D P eksenli seçim stratejisi belirleyip oyun kuranların daha bugünden kaybetmesidir. Bu gelişme ışığında gelin hep beraber yapılacak seçimin birinci turunu sorgulayalım. Cumhur İttifakı bloku ve adayı ortadadır ve oyları anketlere yansıyor. Hiçbir şekilde yüzde kırk iki kırk üçü geçemiyor. Tayyip Erdoğan'ın tek şansı ve beklentisi Millet İttifakı'nın yapacağı yanlışlarla seçilmek. Millet İttifakı'nda ise ilk turda sonuçlar adaya göre değişiyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı durumunda çok yakından biliyorum ama açıklama dedikleri için açıklayamıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi liderinin karşısına Tayyip Erdoğan'a ilaveten muhalif cenahtan oy potansiyeli olan önemli isimler aday olacak ve emin olun ciddi ciddi oy alacaklar. Sadece milliyetçi ve merkez sağdan isimler değil, sol cephede aday gösterecek. Bu durumda Kemal Kılıçdaroğlu'nun birinci turda alabileceği azami oy, Cumhuriyet Halk Partisi'nin olduğu bile tartışılır kuşkulu olan yüzde yirmi beş oyu artı İyi Parti oyunun yarısının biraz üstü olan yüzde sekiz civarı ki diğerleriyle beraber toplam en iyi ihtimal ile yüzde otuz dört yüzde otuz beş ediyor. Sakın masadaki diğer dört partinin oyu o kadar az mı demeyin, zira onlarca anket sonucu ortada, oyları yok. Sadece Deva Partisi'nin yüzde bir, bir buçuk civarında oyu var. Hepsi o. Realite yani matematik budur. Öyleyse cevap arıyorum. Kemal Kılıçdaroğlu yüzde otuz beşle nasıl Cumhurbaşkanı seçilecek?
Diyelim H D P'yi ikinci turda tatmin etti ve ikinci turda oyunu on on bir puan arttırdı, yüzde kırk altı oldu ki bu da en iyi tahminle. Bunun anlamı yine yüzde elliye ulaşamamasıdır. Evet, cevap arıyorum. Kılıçdaroğlu yüzde elliyi nasıl bulacak bilen var mı? Ki başta ifade ettim. İkinci turda H D P ile anlaşması durumunda bırakın İYİ Parti'yi, Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki ulusalcıların bir bölümü bile sandığa gitmeyecek. Gitse bile sonuç değişmeyecektir. Her şey bu kadar çıplak, bu kadar aleni iken Kemal Bey neden adaylıkta ısrar ediyor? Aylar geçti, anketlerle kanıtlandı. Kararsız seçmen Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelmiyor, evet demiyor ve yeni bir aday bekliyor. Hal bu iken göle maya çaldım ya tutarsa deyip yarışa girmek, yüzme bilmeyen birinin boğazı yüzerek geçerim demesine benzemiyor mu? Defalarca söyledim, tekrar edeceğim. Kemal Bey bugünün tablosunda en iyi Cumhurbaşkanlığı yapacak isimdir. Namusludur, şereflidir, donanımlıdır ancak Türkiye'nin sosyal, siyasal gerçekliği maalesef böyle. İkinci turda Tayyip Erdoğan'la Kemal Kılıçdaroğlu baş başa kalırsa C H P lideri en az beş puan fark yer. Çünkü söyledim, P K K Alevi yaftalamaları yapılacak, seçim o eksene kaydırılacak. Öyle olmazsa Cumhuriyet Halk Partisi liderine sürekli olarak kin kusan Devlet Bahçeli, adaylık Kılıçdaroğlu'nun hakkı der mi ki bunu bu aralar sürekli olarak söylüyor. Açık net, Tayyip Erdoğan sadece Kemal Bey'in adaylığı durumunda kazanabiliyor. Bakın bu olguları Cumhuriyet Halk Partisi'nden para alan gazeteciler söyleyemez, dillendiremez ve ülkenin geleceği üzerine kumar oynanmaya bu şekilde teşvik ediliyor. Seçileceğinden bırakın yüzde altmış, yüzde elli bir emin olsam ben de Kılıçdaroğlu diyeceğim. Lakin üzgünüm, seçilme şansı yok. Şunu da ilave edeyim, kaybedeceğini bilsem de ben oyumu ve desteğimi elbette Kılıçdaroğlu lehinde kullanacağım. Fakat bunları söylemek zorundayım. Yapılması gereken ne derseniz cevap nettir. Seçilecek bir adayı bulmaktır.
O aday kim ve hangi özellikleri olmalı derseniz her kesimden oy alabilecek biri olmalı. P K K ile asla özdeşleştirilememeli, güven verecek özellikte ve deneyimde olmalı. En önemlisi ekonomi bilmeli, kararsız büyük kitleye güven verip onları yanına çekebilmeli ve de Milliyetçi Hareket Partisi'nden bile oy alabilmeli. Peki böyle biri var mı derseniz vallahi bir değil birkaç isim var da reklamını yapıyor demesinler diye isim zikretmiyorum. Bugünün iletişim ikliminde tanınmama sorunu da yok çünkü hatırlayın, Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne aday olduğunda yüzde on bir tanınıyordu. Kemal Kılıçdaroğlu kendi adaylığı için farklı isim arayışlarına bir türlü gitmedi. Tersine o arayışları engelledi. Bakın, benim derdim Türkiye'nin bu iktidardan kurtulması ve C H P lideriyle bu olamıyor ki. Bu durumu yedi seçimde gördük, yaşadık. Şunu da ilave edeyim, muhalefetin en büyük dezavantajı altılı masadır. Kimileri utanmadan algı yaratma adına aman aman altılı masa dağılmasın diyorlar. Biri çıkıp anlatmalı, nedir bu altılı masanın hikmeti? Orada bulunan C H P ile İYİ Parti dışındakilerin oyu mu var? Tayyip Erdoğan'a karşı yıkıcı muhalefet mi yapıyorlar? Geleceğe dönük projeler mi ortaya koyuyorlar? Hayır, hiçbiri yok. Tam tersine altılı masa demek eşittir fitne masasıdır. Evet, Türklüğü kazıyacağız diyerek, Kürtçeyi ikinci resmi dil yapacağız diyerek, tarikat ve cemaatleri serbest bırakacağız diyerek, Atatürk yanlış yaptı, yanlışını düzelteceğiz diyerek kafa karıştıran, zihin bulandıran bir karanlık masadır altılı masa. Allah aşkına bu sözleri etmek altılı masayı sabote etmek değil mi? Babacan'ın bu ifadeleri oy getirmez, oy kaybettirir. Zira Kürtçüsü oyunu H D P'ye, İslamcısı oyunu zaten A K P'ye veriyor. İlaveten siz hiç altılı masadan yarına dönük bir vizyon, proje ve politika işittiniz mi? Tayyip Erdoğan'ı böyle yıkacağız diyerek bir yol haritası gördünüz, duydunuz mu? Yaptıkları sadece siyasal İslam'ı dayatmak ki defalarca ifade ettim. Bunların bir oy karşılığı yok. Öyleyse nedir bunlara karşı gösterilen hassasiyet ve titizlik? Her şey ortada. Kılıçdaroğlu kendi adaylığına karşı çıkan İYİ Parti'ye karşı bunları kullanıyor. Yani altılı masa Kemal Bey'in icat ettiği, uydurduğu bir yalan masasıdır.
Arşiv ortada, aylar geçti, altılı masa olumlu tek bir şey için haber bile olmadı. Bir gün Babacan, ertesi gün Davutoğlu'nun zırvaları var ki, altını çiziyorum, bu iki kifayetsiz muhteris Tayyip Erdoğan'ın çöplüğe attığı isimlerdir. Kılıçdaroğlu bu iki siyasi çöpü almasına ilaveten yine Erdoğan'ın işe yaramaz dediği İbrahim Uslu gibi bir siyasal İslamcıyı mihmandar yaptı. Altılı masada hakim olan felsefe, Tayyip Erdoğan kazara giderse, kazara seçimi kaybederse ganimeti paylaşmaktır. Değilse tekrar soruyorum, tekrar ediyorum. Hani nerede A K P enkazını kaldıracak politika ve programlar? Utanmadan bir de seçilecek Cumhurbaşkanı sekreter olacak. Yani altılı masa ne derse onu yapacak diyorlar. Oyu yüzde sıfır onda bir olan Davutoğlu böyle bir şeyi ifade edebiliyor ve C H P ile İyi Parti liderinden uyarı bile almıyor. Aynı şekilde Ali Babacan'ın o zırvalarına günler geçti, ne Akşener ne Kılıçdaroğlu'ndan itiraz yok ki. Babacan zaten o iki isimden o cesareti alamazsa o sözü edemezdi. Keza Ali Babacan'ın dün ettiği altılı masadaki genel başkanlar Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak açıklaması yine Tayyip Erdoğan'a çalışmaktır. Böyle bir şey altı kocalı Hürmüz ve Türkiye'nin yönetilememesi, yani kaos demek olur ki bu millet buna olur vermez. Defalarca kanıtlandı. Altılı masadakilerin önceliği Türkiye'nin geleceği ve Tayyip Erdoğan'ı indirmek değil, kendi şahsi ikballeridir. Aylardır parlamenter rejim demeleri bundandı. Baktılar bu tekliflerini halk umursamıyor, şimdi Cumhurbaşkanı yardımcısı olacaklarını söylüyorlar. Bakın seçimde oy altılı masaya değil adaya verilecek ki altılı masa oylansa zaten seçim ilk turda kaybedilir. Tayyip Erdoğan ilk turda kazanır. Çok zor da olduğu, aldığı akıl almaz kararlarla ortada olan Tayyip Erdoğan'ın en büyük şansı işte bu altılı masadır. Seçmen kaos ve kargaşa olacağına kötü olsa da A K P olsun der diye endişeliyim. Öyle zira gelinen noktada Tayyip Erdoğan bile hata yaptık diyerek Beşar Esad ile barışırken Ahmet Davutoğlu hala eski Suriye ihanet politikasını savunabiliyor ki böyle biri ile hiçbir konuda anlaşmak mümkün değil. Düşünsenize, bu Davutoğlu Kemal Kılıçdaroğlu'nu kandırıp türban için kanun teklifi bile verdirdi ve muhalefetin başını belaya soktu.
Kılıçdaroğlu ile avanesi bunu bile görmedi, zira tek hedefleri aday olup göle çalınacak mayanın tutmasını beklemektir. Meral Akşener ise özellikle Ali Babacan zırvalarına susması noktasında tartışılıyor. Türklüğü kazımak ve Kürtçe resmi dil olacak diyen Babacan'a gıkını çıkarmaması izah edilemiyor. İlaveten Sinan Ateş konusundaki ürkekliği ve baştan savmacılığı da tepki çekiyor. Kemal Kılıçdaroğlu Devlet Bahçeli'ye meydan okuyup Sinan Ateş'in evine temsilcisini gönderirken, Ümit Özdağ bizzat kendisi Bursa'ya giderken, dahası Tayyip Erdoğan bile A K P Bursa İl Başkanlığındaki bir heyeti eve gönderip dualar ettirirken, Meral Akşener değil kendisi, değil il başkanını, tek bir temsilcisini bile Sinan Ateş'in evine göndermedi ki bunun okuması Akşener'in asla siyasi önder olmadığı ve olamayacağının ispatıdır. Çünkü lider durumu idare etmez, bedeli bile olsa doğrular adına risk alır, meydan okur. Bunları söylediğim için muhalefete muhalefet ediyor demeyin, hadise futbol takımı taraftarı olmak değildir ki. Aynı Meral Akşener Koray tehdit etti diye kendi Ankara İl Başkan adayını geri çekti, Aydın'ın istediği ismi aday yaptı. Bunun okuması Akşener'in gününü gün etmesi adına gelene ağam, geçene paşam demesidir. Öyle ya, beraat eden, yani suç işlemedikleri yargı kararıyla tescillenen yüz dört amiral için zevzek diyen diyebilen Akşener'in Ali Babacan'ı bırakın topa tutması, bir sitem etmesi gerekmez miydi ki yapmadı bunu. Bütün bunların yorumu altılı masa başkanlarının siyasi önder değil parti müdürleri olmalarıdır. Sizi şerefimle temin ediyorum, bu masa olmasın, güven veren bir aday çıksın, Tayyip Erdoğan yenilir, aşılır. Çünkü Türkiye Erdoğan'dan artık yoruldu, toplum değişim istiyor. Altılı masa üniversiteli gençleri ikametgah değişikliği için uyarması gerekirken ki malum süre seçim tarihinden önceki üç aydır ganimet taksiminde. Noktalarken videolarımı çevrenizde paylaşın ve daha geniş kesimlere ulaşmamız için lütfen beğeni butonuna basın ki size hiçbir külfeti yok.